Biz, her şey insanı anlamakla başlar dedik ve bu gayeyle yola çıktık. Türkiye'nin davranış bilimleri alanındaki ilk tematik üniversitesi olarak kurulduğumuz 2011'den bu yana kısa zamanda uzun mesafeler kat ettik. Bugün ulusal ve uluslararası ölçekte çağdaş, donanımlı, araştıran, bilim üreten ve ülkemizi parlak yarınlara taşıyacak nesiller yetiştiren bir üniversiteyiz. İstanbul'un kalbi Üsküdar'da, farklı noktalardan kolaylıkla ulaşılabilen yerleşkelerimizde öğrencilerimizin kampüs deneyimini şehrin dinamik temposundan kopmadan yaşamasını sağlıyoruz. 6 fakülte, 1 Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu ve 5 enstitümüzde hepsi alanlarında yetkin 1000'i aşkın güçlü akademik ve idari kadromuzla 4 temel ilkemiz olan eleştirilebilirlik, özgürlükçülük, çoğulculuk ve katılımcılığı yükseköğretimin her alanında uyguluyoruz. Farklı bölüm ve programlarımız için özel olarak donatılmış, yapay zekadan farmakogenetiğe kadar pek çok farklı alana yönelik 70'i aşkın laboratuvarımız, TV ve radyo stüdyolarımız, ileri teknolojiye sahip dersliklerimizle öğrencilerimize teorik ve pratik bilgiyi bir bütün olarak sunuyoruz. Söz konusu eğitim olduğunda tüm mesafeleri ortadan kaldırıyor, bize her yer Üsküdar diyerek sahip olduğumuz ileri teknolojinin gücünü yalnızca yüz yüze eğitimde değil, uzaktan eğitimde de başarıyla kullanıyoruz. Koşullar ne olursa olsun eğitime ara vermiyor, UUTV, LMS, Stix, Zoom gibi uygulamalar üzerinden her biri kendi alanında uzman 600'ü aşkın akademisyenimizle gelecek yolunda sunduğumuz eksiksiz eğitime devam ediyoruz. Tıp, diş hekimliği, sağlık bilimleri, mühendislik ve doğa bilimleri, iletişim, insan ve toplum bilimleri alanlarındaki lisans ve Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu ön lisans programlarımızın yanı sıra, bağımlılık ve adli bilimlerden tasavvuf araştırmalarına kadar farklı branşlara yönelik yüksek lisans ve doktora programlarımızla birlikte toplamda 21 bini aşkın öğrencimizle yükseköğretimde çığır açmaya devam ediyoruz. Dünyaya yaklaşmak ve dünyayı değiştirmek için genç fikirleri istikrarlı, uygulanabilir ve sürdürülebilir analitik platformlarda bilimle buluşturuyoruz. Türkiye'de ilk kez hayata geçirilen Nörobilim Onur Programı'yla başarılı öğrencilerimizin ufkunu açacak çok özel imkanlar sunuyoruz. Akademik yıl içinde düzenlediğimiz yüzlerce ulusal ve uluslararası çaptaki etkinlikle öğrencilerimize farklı bakış açıları kazandırıyor, üniversite kültürü ve pozitif psikoloji gibi derslerle kişisel gelişimlerini çağdaşlarından bir adım öteye taşımayı amaçlıyoruz. Ayrıca Üsküdar Üniversitesi'nde aktif şekilde faaliyet gösteren 80'i aşkın öğrenci topluluğuyla genç Üsküdarlılara sosyal, kültürel ve sportif alanlardaki yeteneklerini de en iyi şekilde geliştirme imkanı sunuyoruz. Sosyal sorumluluk projelerimiz ve geleneksel hale getirdiğimiz geniş kapsamlı etkinliklerle kurumsal çalışmalarımızı sosyokültürel alanlara da yayıyoruz.
Liseli gençlere proje kültürünü kazandırmayı amaçladığımız Türkiye'nin ilk bilim ve fikir festivali, unutulmaya yüz tutmuş 24 altın değer ekseninde düzenlediğimiz Yüksek İnsani Değerler Ödülleri'nin yanı sıra Mutlu Yuva, Haydi Tut Elimi Derneği gibi sivil toplum kuruluşlarıyla da sevgi ve güven dolu bir gelecek inşasına katkıda bulunuyoruz. Nöromodülasyon tedavileri, nörogenetik çalışmaları, otizm, şizofreni, Alzheimer araştırmaları, biyoteknoloji ve tıp, yapay zeka destekli nöroinformatik uygulamaları, bütüncül aile çalışmaları ve kişiye özel tedavi yöntemlerinden oluşan Ar-Ge odaklarımızın yanı sıra Brain Park, Silikon Türk Teknopark gibi teknolojik inovasyonlarla bilimsel çalışmalarda öncü rol üstleniyoruz. Erasmus ve Erasmus Plus programlarında kültürler arası paylaşım imkanlarıyla Üsküdarlı olmanın ayrıcalığını küresel platforma taşıyor, dünyanın 80 ülkesinden 2000'e aşkın uluslararası öğrencimizle farklı medeniyetleri Üsküdar'ın bilim çatısı altında buluşturuyoruz. Faaliyetlerimizi yürütürken kaliteden hiçbir şekilde ödün vermiyor, bu yöndeki çalışmalarımızı Pearson, FEDEC, İLAT, ISO 9001 gibi akreditasyonlarla taçlandırıyoruz. Yükseköğretim Kalite Kurulu'nun denetimlerinden tam not alarak en iyi hedefimize bir adım daha yaklaşıyoruz. Nörobiyoloji, bilişsel tıp ve beyin araştırmaları alanındaki çalışmalarımızla UNESCO TWAS'in mükemmeliyet merkezi olarak tayin ettiği tek Türk üniversitesi olarak kalite standartlarımızı uluslararası boyutta da sürdürüyoruz. Kurucu rektörümüz Profesör Doktor Nevzat Tarhan'ın öncülüğünde G20 zirvesine ev sahipliği yapan ilk ve tek Türk üniversitesi olarak beyin konusundaki çalışmalarımıza küresel çapta devam ediyoruz. Tıp fakültemizde geleceğin bilgili ve donanımlı hekimlerini yetiştirirken, uygulama ve bilim ortağımız NP İstanbul Beyin Hastanesi'nin yanı sıra, üniversitemize bağlı olarak faaliyetlerini sürdüren NP Fener Yolu ve NP Etiler Tıp Merkezimizde geniş uygulama ve staj olanakları sunuyoruz. Gayemiz, dünyanın bir insanla değişebileceğine inanmak ve tüm öğrencilerimizi güzel bir gelecekle buluşturmak. Çünkü dünyayı değiştirmeye kendinden başlarsan, insanı da anlarsın ve değişimi başlatırsın. Türkiye'nin beyin üssü, Üsküdar Üniversitesi.